Zorbalık beni biraz aslında farkında olmadan, eee, intikamcı bir bireye doğru itti.
Hı.
Yani çok öfkeliydim açık söyleyeyim.
Hı. Tabii.
Sonralarda şey demeye başladım. Farkındayım duygularımın ve düşüncelerimin, aptal olmadığımın farkındayım.
Hı hı.
Bir şeyler başarabileceğimi biliyorum. O beni çok hırslandırdı. Yani zorbalık yapan tarafa bir şey ispat etme çabasına büründüm.
Hı hı. Hımm.
Yok abi ben de işe yarayabilirim, ben de bir şeyler başarabilirim mi kanıtlamaya çalıştım hep.
Hı hı. Hı hı.
Son özellikle bir yıldır öfkenin, o intikamın insana zarar verdiğini, yani benden bir şeyler götürdüğünü fark ettim.
Değil mi?
Şimdi artık daha anlayışlı yaklaşıyorum etrafımdaki insanlara.
Hı hı.
Zorbalık bitti mi? Yok, devam ediyor.
Onu soracaktım, hâlâ devam ediyor mu?
Devam ediyor ama onlara karşı daha anlayışlıyım artık. Çünkü şeyi bıraktım bir kenara yani.
Nasıl devam ediyor mesela? Yani şimdi de ünlü bir insansınız siz.
Hı hı.
Yani hâlâ nasıl paçaları yiyor size zorbalık yapmaya? Ki çünkü ben gördüm, siz dilinizle adam öldürebiliyorsunuz.
Yani ya çok tercih etmiyorum ya onu.
<laughs> Evet, yani yaptığınızı gördüm.
Yapabilirim evet. <chuckles> Eee, evet, yani kötü biri değilim.
Evet, tabii ki hadi.
İyi biri olmaya çalışıyorum ama kötülük yapacak zekâya da sahibim.
Hı hı. Hı. <chuckles>